Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Dragonspine domaini nasıl açabileceğinizi göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk olarak Dragonspine'ın girişine gidin ve Iris ile gösterdiğim sırayla konuşun. Konuşma bitince bir görev başlayacak. Görev başladıktan sonra ilk olarak buraya gelin ve yerdeki bu kırmızı güçlendirme taşlarını kırıp karşıdaki buza bir kez normal saldırıyla vurun. Toplamda 4 taş var. Bunların yerlerini videoda sırayla gösterdim. Bu taşları toplayıp bu buzu kırdıktan sonra start tuşuna basın. İkinci konuma gidebilmek için öncelikle bu Seven Kulesi'ne ışınlanın ve bu yöne doğru gösterdiğim şekilde ilerleyin. Buraya gelip teleport noktasını açtıktan sonra bu yoldan ilerleyin. Buraya geldiğinizde bu mücadeleyi başlatın. Arkadaşlarınızdan yardım almanız işinizi kolaylaştıracaktır. Mücadele bittikten sonra işaretlediğim yerdeki güçlendirme taşlarını alıp bu buzu kırın. Hepsini toplayıp bu buzu kırdıktan sonra tekrar start tuşuna basın. Son konum için Wyrmrest Valley'in altındaki bu yere gelin ve buradan start tuşuna basın. Bunu yaptığınızda Seelie hareket edecek. Onun gittiği sırayla bu element taşlarını Cryo yetenek kullanarak tetikleyin. Ve geri dönüp bu sandığı açın. Sandığı açtığınızda önce iki Ruin Guard ile sonra da dev bir Ruin Guard ile savaşacaksınız. Savaş bitince bu buz kırılacak. Buz kırılınca alt bölüme inin ve etraftaki güçlendirme taşlarını toplayarak bu buzu kırın. 3 tanesi bu alanın içinde arkadaşlar. Dördüncüyü bulmak için iki Seelie'yi yerine ulaştırmalısınız. Birincisi hemen üstünüzde. İkincisi ise yerdeki bu buzların birinin içinde. Onları bulup yerine ulaştırdığınızda bu kapı açılacak. İçeri girin ve son güçlendirme taşını alıp bu buzu kırın ve start tuşuna basın.
Buraya kadar eksiksiz yaptıysanız Seven Kulesi'ne ışınlanın ve şu an ilerlediğim yoldan videodaki gibi devam edin. Buraya geldiğinizde bu duvardan yukarıya doğru tırmanarak devam edin. Yukarıya ulaştığınızda sağ taraftaki yolu kullanarak devam edin. Buraya ulaştığınızda bu güçlendirme taşını alın. Taşı aldıktan sonra mümkün olan en kısa zamanda hedefe ulaşın ve buzu kırarak start tuşuna basın. Ardından bu teleport noktasının yanına gelin ve en tepeye çıkın. Buraya ulaştığınızda Anemo yetenek ile bu element taşını tetikleyin. Burada bir hava kanalı belirecek. Onu kullanarak karşıya gidin. Buraya geldiğinizde bu güçlendirme taşını alın ve buradan atlayın. Yere indiğinizde bu buzu kırarak start tuşuna basın. Ve bu taş yerine ulaşmadan önce buradan atlayarak tekrar hava kanalı açtığınız tepeye çıkın. Buraya ulaştığınızda aynı şekilde element taşını tetikleyerek karşıya gidin. Buraya geldiğinizde tekrar bu taşı alın ve son yere gidip start tuşuna basın. Bunu yaptığınızda bu kule gökyüzüne çıkacak ve bu buz kırıldıktan sonra bu domain açılacak. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur arkadaşlar. Yeni videolarımdan anlık haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.